Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Hayat Dolu Hint dizisi yeni bölümüyle kaldığı yerden devam ediyor. Bakalım bu bölümde bizleri neler bekliyor. Yug ve Gunjan'ın düğün töreni sırasında, kalbi kırık bir Kahani, Yug'un eylemleri hakkındaki gerçeği açıklamasını isteyen gazeteciler tarafından kuşatılınca kendini bir ikilemde bulur. Kahani bu durumla nasıl başa çıkacak? Videomuz burada sona erdi. Dizinin tüm gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın.